Dünya üzerinde Soğuk Savaş'ın başladığı 1947'den 2016 yılına kadar kodlanan darbe girişimi sayısı 474'tü. 475. darbe girişimi ise bir gece Türkiye'de yaşandı.
All hell is breaking loose in Turkey right now. Explosions and gunfire rocking the capital of Turkey, where reports of a military coup started breaking just a few hours ago.
They declared martial law. There was gunfire. Police were shooting at helicopters.
Jetlerin sesleri şu anda insanlar yere yatmış durumda.
Burada 2-3 tane jet gerçekten çok alçaktan uçuyor.
Tüm bu olanlar bir darbe girişimi kodlaması için yeterliydi. Seçkinci bir grubun aleni organize planlı girişimiydi bu. Amacı hükümeti ortadan kaldırmaktı. Amerikalı öğretim üyeleri Jonathan Powell ve Clayton Tinn'in hazırladığı bir veri kümesi bunu esas aldı. Powell ve Tinn, o güne kadarki darbe girişimlerinin 236'sının başarılı, 239'unun da başarısız olduğu sonucuna vardı. Darbe girişimlerinin büyük çoğunluğu Latin Amerika, Asya ve Afrika ülkelerindeydi. Bu kodlamaya göre bir darbe girişiminin başarılı sayılması faillerin en az 7 gün boyunca hedefledikleri ülkede kontrolü sağlamalarına bağlıydı. 15 Temmuz gecesi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde üniformalı bir grup subay da bunu hedeflemişti. İlk plan ilk 7 gün boyunca tam kontrolü sağlamaktı. Darbenin başarısı ve kalıcılığı buna bağlıydı. Ama bu darbe girişimini bir öncekinden, hatta bir öncekinden ve hatta geride kalan 474 darbe girişiminden ayıran başka bir durum daha vardı. Ve tüm bunlar coğrafyanın kaderini belirleyecekti. Akıncı üssü merkezdi ve bir planları vardı.
Sevgili vatandaşlar, dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de deniz, hava, kara, Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek
Ve ülke yönetimine bütünüyle el koymuştur.
Türkiye'de en az 7 gün boyunca kontrolün sağlandığı darbe girişimi sayısı 2 idi ve darbeyi başaranlar gelecekten her defasında emindi.
Yine tekrar ediyorum, bu abdest bu memlekette 50 sene namaz kıldırabilir.
28 Şubat ise biraz farklıydı. Sadece yargı yoktu. Medya, akademi, iş dünyası da taraftı. Laiklik esastı. Ordu sokağa inmişti, kendini rejimin teminatı görüyordu. Başka çaresi kalmayan Refah Yolu hükümeti görevi bir süre sonra bırakmak zorunda kalmıştı. Bu aslında başarılmış 3. darbeydi. Bitmemişti. Başka denemeler de oldu ve darbeciler 19 yıl sonra geri gelmişti. Ancak bu kez gelenler farklıydı. 50 yıl öteden bugün için hazırlanmışlardı. 1960'ların ortalarında Fethullah Gülen adında bir vaiz İzmir'de bir hedef belirlemişti. Etkileyici konuşuyordu. İslami öğretide yetkindi. Bir süre sonra önce üniversite öğrencileri, ardından da şehir esnafı etrafında kümelendi. Peygambere ya da bir sahabeye inanır gibiydiler. Zamanla bir cemaate, ardından da büyük bir harekete dönüşmüşlerdi. Hiyerarşik bir yapıydı ve her şeyi gizliyorlardı. Para topluyorlar, okullar açıyorlardı. Örümcek ağı gibi yayılıyorlardı. 90'lardan itibaren Kenan Evren, Demirel, Çiller ve Ecevit sayesinde siyasette, yargıda, özel sektörde kritik yerlere gelmeye başladılar.
Gülen ruhani bir liderdi ve onun için her şeyi yapmaya hazır bir grup vardı artık. Bu sessizlik 90'ların sonunda bozuldu. Bu videolar sonucunda önce yargıdan kaçırdılar, artık Pensilvanya'dan yönetiyordu. 2000'lerin ortalarından itibaren siyaseti çok etkili kullandılar. Hükümetlerin içinde ve medyada yer aldılar. Yargının da her yerinde yer verildi ve zenginleştikçe güçlendiler. Güçlendikçe meydan okumalar başladı. Önce ordu geriletildi, generaller tutuklandı. Ardından 2012'de MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı, bir yıl sonra da 4 bakanı tutuklama girişimi böyle bir meydan okumaydı. Devlete savaş açılmıştı. Bu kez iktidar sessiz kalmamış, örgüte ait tüm kazanımları geri almaya başlamıştı.
Gözü dönmüş bir gizli örgütün
İninize gireceğiz, ininize.
50 yıllık birikim eriyordu.
Kara Kuvvetleri Komutanı olması beklenen Orgeneral Bekir Kalyoncu sürpriz bir şekilde emekliye ayrıldı.
Bununla da kalmadı. Sıra en büyük tasfiye sürecindeydi. Yüksek Askeri Şura'ya 15 gün vardı. Bu ordudan tasfiye demekti ve bu her şeyi değiştirmişti. Bir gece köprü başlarında görüldüler önce. Bir zamanlar dünyanın her yerinde sevgi, hoşgörü ve diyalog vaadiyle kök salanlardı gelenler. Bu kez asker kıyafetleriyle gelmişlerdi ve kendilerinden olmayanları yok etmek için oradaydılar.
İndirilsin, indirilsin. Nizamiyelerdeki zırhlılar polisin vurulsun.
1961 ve 1980'deki darbeleri örnek almışlardı. Bildirisiz olmazdı.
Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koymuştur.
Bildiri videosu 15 Temmuz 40 yıldır örgütlenen bir hareketin final günü oldu. Cuntacılar İstanbul'da köprülerden geçişleri durdurdu. Başkent Ankara'da ise Genelkurmay karargahına girildi. Polis özel harekat, meclis ve külliye kavşağı bombalandı. Darbeciler bunu daha önce planlamıştı. 6 ve 9 Temmuz 2016'da Adil Öksüz'ün kontunda yapılmıştı bu plan. Adı Yıldırım Harekat Planı'ydı. Jetler alçak uçuş yaptı ve onlarca insan şehit oldu. Bir süre sonra generaller alıkonulmuştu. Artık aranan isim tekti. İnsanları birçok yerde ezdiler. Bunun gibi, bunun gibi ve hatta bunun gibi katlettiler. Gülen Hareketi artık bir terör örgütüydü. Darbe girişimi ise işgal planına dönüşmüştü. Ve Pensilvanya için tek kurtuluş planın başarısına bağlıydı. Başarıya bel bağlayanlar sadece Pensilvanya değil, onlarca başkentte de beklenti aynıydı. Kendilerini kurtarıcı görenler Hümeyni gibi dönmeye hazırlanıyordu.
Paralel devlet yapılanmasının
Ama bunun için önce aranan ismin yakalanması gerekiyordu.
80-90 kişilik bir operasyonel ekiple oradan Marmaris'e geçecekler. Marmaris'ten işte Sayın Cumhurbaşkanı alınacak.
Ve o isim bir anda ekranda beliriverdi. Tam zamanında gelmişti.
Silahlı kuvvetlerimizin içinde malum yapıya ait ülkemizin birliğine, beraberliğine, bütünlüğüne yönelik bir kalkışma hareketinin içine girmişlerdir.
Ardından hesap edemedikleri bir şey oldu.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Sese kulak veren milyonlar darbe girişiminin yaşandığı kritik her noktadaydı. Tankları, jetleri, bombaları yoktu ama inanç her şeyi değiştirmişti. Darbeyi işgale dönüştürenler bunu hesap edememişti. Dönen 1915 ruhuydu ve şehitler tepesi boş kalmamıştı. En az 7 gün tüm ülkede kontrolü sağlamak isteyenler 7 saat bile kontrolü sağlayamamış ve teslim olmuşlardı.